Eğer sen bir daha benim hamile kalabilme ihtimalime güveniyorsan hiç emin olma.
Kur'an ayetlerinde tebliğ etmek sana, hesap sormak bize düşer uyarısıyla din adına sadece Allah'ın hesap sorucu olduğu öğretilir. Sana sadece bir kez soracağım. Sizin de aranızda
vardı baba.
Ben seninle bir hayat paylaşmak istiyorum Nisa.
Bünyesi nasıl dayanacak karnında bebek? Benim anneannem böyle ölmüş Nurhan.
Şu haline bak ya. Sen önce bana annelik etmeyi becer, sonra yap o ikinci çocuğu.
Tahir sen ne yapıyorsun?
Kızların kıyafetlerini topluyorum.
Allah'ıma saplarım. Şakam yok.
Ben bugün bebeği aldırmaya gideceğim.
Senden özel bir isteğim var. Tahir'in kızlarını alıp geleceksin. Onlarla bizzat ilgileneceksin.
Bırak, dokunmasana bana. Kimse yok mu?
Senin gerçek niyetin ne, derdin ne? Söyle.
Senin sahip olduğun her şeyi istiyorum Reşat.
Şirketimizin kurucusu. İşe aldığı herkesle şahsen tanışmak ister.
Ben bugün gelebilirim. Hüseyin Bey.
Gamze Hanım.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.